Herkese merhaba, ben Yunus Emre. Neden bu videoyu çekiyorum? Çünkü eşimin doğum günü. Ona bir video hazırlamak istedim. Bir doğum günü organize etmek istedim. Siz bu videoyu izlerken ben organizasyonu çoktan gerçekleştirmiş olacağım. Bu videoda eşime nacizane bir doğum günü hediyesi olmuş olacak. Ülkece çok zor günlerden geçiyoruz. Bazılarınız biliyordur, benim eşim bir hemşire, bir sağlıkçı. Ama bir sağlıkçı olarak gerçekten psikolojik anlamda eşim de çok zor günlerden geçiyor. Tabii ki bütün sağlıkçılar çok zor günlerden geçiyor. Hepsinin Allah yardımcısı olsun. Neden böyle bir video çekiyorum? Düşündüm, taşındım. Farklı olmasını istedim. Güzel olmasını istedim. Unutulmaz olmasını istedim. Ölmez sağ kalırsak geriye dönüp baktığımızda gülümseyebileceğimiz hani ufak bir anı olsun istedim. Moral olsun istedim. Moral vermek istedim. Elimden geldiğince, şartlar el verdiğince ona bir doğum günü organize ettim. İnşallah güzel olur, farklı olur, beğenir. Şimdi süsleme malzemesi almaya gideceğiz. Ardından ona çok güzel, çok farklı bir pasta yaptırdım. Onu almaya gideceğiz. Evet, süsleme için malzemeleri almaya geldim. İstoç'tayım. Evime yakın olduğu için. Merhaba, kolay gelsin. Abi ben alacağımı aldım gidiyorum. Bir şey diyor musun?
Gizem Hanım, doğum gününüz kutlu olsun. Sağlıkla nice yıllara. Sizler için bizler de dikkat ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Teşekkür ederim abicim.
Nice yıllara.
Hayırlı işler. Sağ olun. Tanıdık bir abimizdi. Güzel temennilerde bulundu. Şimdi pastayı almaya gidiyoruz. Şu an pastamı almaya geldim. Evet, eve geldik. Şimdi hızlıca evi süsleyeceğim. Evi uygun hale getireceğim. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ama bence güzel olacak ve unutulmaz olacak. Bakalım. Görüşmek üzere.
Evet, sizlere birazcık hazırladığım doğum günü organizasyondan bahsetmek istiyorum. Pastamız fikri bana ait. Burada gözüken ince şeritte, bunu sağlıkçılar daha iyi anlar. Bemixim ol da kalbime dökül sevgili, ne leken çıksın ne kokun yazıyor. Burada volkanlarımız hazır bekliyor. Umarım evi yakmam. Konfetim var. Sonra kim temizleyecek burayı bilmiyorum ama her şeyi göze aldım. Olası bir tehlikeye karşı burada yangın söndürme kovamız var. İnanın şu balonları şişirene kadar ciğerlerim patladı. Oruçlu oruçlu çok zor oldu gerçekten. Pastam hazır, süslerim hazır. İnşallah beğenir. Umut ediyorum ki beğensin. Bekliyorum gelmesini. Gizem Hanım gelmiş bulunmakta. Parti başlasın.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Gizem. Doğum günün kutlu olsun Gizem. Yeni yaşın mutlu olsun Gizem. Bir dilek tut gerçek olsun Gizem. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Gizem.
Obenimşarkım.com.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun.
Ne hissediyorsun?
Diyorum. Çok değişik bir doğum günü oldu. Katılan herkese teşekkür ediyorum. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. İnşallah bir dahaki doğum günümde hep birlikte oluruz. Hadi herkes dilek tutsun. Öpüyorum. İnşallah. Üfledim. <laughs> Alkışlayabilirsiniz, üfledim.
Canım eşim, doğum günü kutlu olsun. Böyle bir şey yapmamın sebebi zor günlerden geçiyoruz. Sen psikolojikman daha zor günlerden geçiyorsun. Sağlıkçısın, hemşiresin. Elimden geldiğince, imkanlarım el verdiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım mutlu edebilmişimdir seni.
Çok güzel olmuş.
Diyeceklerim bu kadar. İnşallah ileride ölmez sağ kalırsak geriye dönüp baktığımızda güzel, komik bir anı olsun istedim.
İnşallah, evet. Pastam da çok güzel.
Herkese teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Evet. Teşekkür ederim. Çok düşüncelisin. İyi ki varsın.
Sen de.
Katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok güzeldi. İnşallah bir dahaki doğum günümde koskocaman bir bahçede hep birlikte oluruz.
İnşallah.
Yeni yaşım inşallah güzel şeyler <laughs> getirir.
Evet. Bütün emeklerime değdi. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu mutlu günümüzde yanımızda olan başta ailemiz, bizi seven herkese selamlar olsun. Umarım en yakın zamanda bu zor günlerden kurtuluruz. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.